Century yirmi bir Trio Bodrum. Zaten bu gold ceketi giymiştiniz. Bir daha böyle <laughs> gururla ve şerefle tekrardan giymiş olduk.
Evet. <laughs> Evet. Teşekkür ederim.
Sezgi Bilge'yi sektörde herkes tanıyor. Master Türk'te de herkes tanıyor. Belki sektör dışı için biraz kendinizden bahseder misiniz?
iki bin bir yılında gayrimenkul sektörüne girdim. dört yıl kadar gayrimenkul danışmanlığı yaptıktan sonra iki bin beş yılında halen işletmede olduğum Trio şirketini kurdum. iki bin
Ve o zaman Century yirmi bir olarak kurdunuz.
Aynen öyle.
Evet.
Century yirmi bir olarak kurdum. on yıl Century yirmi bir'dim. Daha sonra Coldwell'de şimdi neredeyse onuncu yılımıza geliyoruz. Ee, iki bin yirmi beşin aralığında on yılımızı doldurmuş olacağız. Ee, ve Bodrum operasyonu içinde tekrardan sizin tabii ki markayı satın almanız sayesinde, yoksa düşünmezdik efendim. Ee, tekrardan Century yirmi bir bünyesinde, çatısı altında, e, olmaya karar verdik.
Siz bizim Coldwell Banker'da Anadolu Yakası Ciro birincimizsiniz. Bodrum aslında İstanbul'la çok entegre bir pazar.
Kesinlikle İstanbul'un arka bahçesi.
Evet, ki orada şu anda aldığınız projeler de var. Bir danışman ekibiyle de başlıyoruz.
Evet. Evet.
Ve buradaki danışman ekibimizin de çok aslında entegre olacağı bir durum var.
Entegre olacak. Kesinlikle.
Hedef nedir? Century yirmi bir Trio Bodrum.
Öncelikle şimdi ben Bodrum pazarına gireli sekiz ay gibi bir zaman oldu.
Hı hı.
Ee, bu zaman zarfında Bodrum'da şunu fark ettik. Yani Bodrum hala kurumsallaşmamış. Yani baktığınız zaman hani hep vardır ya böyle danışmanların nezdinde. Yani danışmanlar diyor ki satıcılar kesinlikle sözleşme yapmıyor, müteahhit firmalar yetki vermiyor. Ee, Bodrum'da işler böyle. Yani ben geldiğim günden beri bunu duyuyorum.
Hı hı.
Bizim oraya gelişimiz de işte bu projelere alışımız, güzel şekilde yürütüşümüz insanları hem şaşırttı hem de heveslendirdi aslında.
Hı hı.
Öncelikle biz Bodrum'a ezber bozmaya gidiyoruz. Yani ilk hedefimiz bu.
Süper.
Yani İstanbul'daki profesyonelliğimizi ve İstanbul'da yarattığımız başarıyı Bodrum'a taşıyacağız. Çünkü bizim müşterimiz entegre. Yani Bağdat Caddesi müşterisi zaten Bodrum'un müşterisi.
Hı hı. Hı hı.
Ekibim yazın çok tatil yapıyordu. Bir gidiyorlardı, iki ay, üç ay gelmiyorlardı Bodrum'da.
İşte çok para kazanmanın böyle şeyleri de var yani.
De- <laughs>
<laughs>
Ondan sonra dedim ki ne, ne yapsak? Ha dedim ofis olursa en azından orada e, tabii orada çalışırlar diye düşündüm.
Ara ara ofise uğrarlar en azından. Evet.
Hem tatil hem iş birbirine girift olacak.
Hı hı.
E, havası suyu çok güzel geliyor insana. Dolayısıyla çok entegre. İstanbul'dan Bodrum çalışıyor olacağız. Bodrum'dan İstanbul çalışıyor olacağız.
Hı hı.
İki şehrin gücünü birleştirip harikalar yaratacağız, değil mi? Evet. <laughs>
Şimdi orada çok güzel bir ofis tutuldu.
üç yüz metrekare ofisimiz, beş yüz metrekare bahçemiz var yaklaşık.
Hı hı.
Zaten burası eski Myndos çarşısı.
Hmm.
Tarihi yani.
Tamam.
E, duvarımızda bile böyle bin yedi yüz yılından kalma İngiltere'de yapılmış böyle eserler var.
Wow. Hı hı.
Zaten hemen arkamız Myndos kapısı.
Hı hı.
Orası turistlerin uğrak yeri. Yani oradan bizim ofisimiz gözüküyor olacak.
Hı hı. Hı hı.
Oradan gelen bütün turistler de inşallah kapımızı çalacak diye bekliyoruz.
O zaman e, Bodrum'da iş yapan veya yapmak isteyen her danışman için de çok güzel bir ortamın olacağı bir ofis.
Kesinlikle. Bir ofisin handle edemeyeceği kadar çok portföy geliyor. Çünkü çok fazla müşteri datası var elimizde.
Hı hı.
İstanbul ofisimizde ziyaret eden tüm memnun müşterilerimiz Bodrum'da da şuyum var deyip bizle çalışmak istiyor. Bizle çalışmanın avantajı e, çok çeşitli portföyün olduğu e, ve belki de hani bu konuda mütevazı olamayacağım, Türkiye'nin en e, etkin, en kıymetli e, danışmanlarının, iş ortaklarının olduğu bir ofiste çalışma imkanı bulacaklar efendim.
O zaman Bodrum, Century yirmi bir Trio, Century yirmi bir e, Türkiye Kıbrıs'ın ciro birinciliğini oynamak için geliyor.
Onu hemen oldu konu zaten canım. Orada bir şey yok yani. <laughs> Orada. <laughs>
Yolumuz yolumuz açık olsun.
İnşallah. Allah utandırmasın el birliğiyle.
Ee, hepimizi de e, niyet iyi, zihniyet iyi, çaba iyi.
Hı.
E, hep herkese şeyi söylüyorum. Sezgi Bilge'nin e, iki buçuk katı da yerde var. Dolayısıyla hani o yerden çıkan bir <laughs> şeyle beraber e, çok harika işler yapacağınıza inanıyorum. Bizim de
İnşallah hep beraber sizlerin de desteğiyle, Master Türk'ün gücüyle birlikte.
inşallah iki bin yirmi dörtte bizim de orada elli yedi dairelik üç artı bir, dört artı birlik inşallah çözmüş olacağız.
Hı hı.
E, Torba'da projemiz başlıyor.
Efendim kameralar önünde sözünü aldık.
E, bütün
E, yetkili <laughs> satış ofisi Trio değil mi başkanım? Evet, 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 evet.
e, şimdi e, sizin
<laughs>
sizin ikiz çocuğunuz yok.
Yok.
İki çocuğunuz var. Benim iki kere ikiz var.
Evet. Evet.
İkiz çok zor bir şey. Yani bir tarafta öbür çocuğunuz varken bu tarafta bir çocuğunuz bir şey istediğinde ona vermeden buna vermek olmuyor.
Allah bağışlasın. Evet.
Şöyle yapabiliriz.
Ama şey oluyor, mesela bazı çocuklar böyle sanata düşkün olur, bazısı böyle matematiğe düşkün olur.
Evet.
Şimdi bazıları satışa düşkün ama hani satışta böyle başarılı olan çocuklara böyle şeyleri.
Bazıları satışa düşkün olur. Tamam. Ee, en iyi portföyleri size vereceğime söz veriyorum. <laughs> Tamam.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Tekraren.